Çok fazla var bizde. Onları da o tarafa koyacağız arkadaşlar. Buraya kadar bu
Uluların ve kardeşlerin.
Müdürüm, Zonguldak'tan gelen misafirleri ağırladık. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Uğur Hocam bizim Kamanlı, Zonguldak Ereğli'de okul müdürü. Züleyha hocamız da Kamanlı, o da orada öğretmen, edebiyat öğretmeni. Diğer öğretmenler arkadaşlarımız var. Burası bu öğrencilerimiz de Ereğli'de Zübeyde Hanım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri.
Mesleki
Tabii ahilik de meslek erbabı olduğu için meslek erbabıyla meslek liselerini buluşturduk. Burada biz ahiliği anlattık. Ahiyanı Rum'u yani anlattık. Bağcıyanı Rum Bayanlar Esnaf Teşkilatı'nı anlattık. Onun dışında şet kuşatma törenlerini anlattık ve meslek ahlakını, Ahi Evran'ın neler yaptığını, esnafa neler öğrettiğini anlattık. İşte fütüvetnamelerden bahsettik, şecerenamelerden bahsettik. O Kırşehir'in tarihini anlattık. Yani öğrencilerimize atalarının 800 yıl önce meslek erbabına neler öğrettiğini, Osmanlı'nın ve Selçuklu'nun nasıl cihan devleti olduğunu, bunun gerisinde Ahilik Esnaf Teşkilatı'nın büyük bir önemi olduğunu anlattık. İnşallah öğrencilerimiz de bunu diğer zamanlarda devam ettirirlerse biz de bundan mutlu oluruz. Bundan sonra Cacabey Gökbilim Medresemizi gezeceğiz. 800 yıl önce atalarımız orada uzay tasarım, uzay incelemesi yapmışlar. Roket tasarımlar yapmışlar. Eğer zamanımız olursa Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültürünü gezeceğiz. Sanatkarlar Çarşısı'nı gezeceğiz. Yani Şirin Selçuklu şehrimizi hem hemşehrilerimize hem de öğrencilerimize tanıtacağız. Çok tevafuktur. Ben de öğretmen iken bundan 25 sene önce Zonguldak Ereğli'de seminere gitmiştim. Şu anda da buluşmuş olduk. Ben de bu yönüyle mutluyum. Hocalarımız da bilgi verebilirler.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de Karadeniz Ereğli'den öğrencilerimize hem ahi kültürünü tanıtmak hem ahilik ahlakını konusunda farkındalıklarını artırmak istiyoruz. Bir de Nevşehir kültürüne, Nevşehir turizmine artı Kırşehir'deki bu güzel kültürel ögeleri tanıtmak istiyoruz. Belki biz bunun için bir rehber oluruz bundan sonraki geziler için. Bu hafta sonu bize zaman ayıran Eyüp Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizlere de kendi memleketimde bu şekilde ağırlanmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Çok teşekkürler.
Siz neler söylemek istersiniz hocam?
Ereğli Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Okul Müdürü Uğur Yağmur. Öğrencilerimizle birlikte Ahiliğin merkezi Şirin Kırşehir'de olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ve amacımız bu ahilik gezisini meslek lisesi öğrencilerimizle birlikte geleneksel hale getirmek ve tüm meslek lisesi öğrencilerin bu ahilik merkezini ziyaret etmesini sağlamak. İnşallah bundan sonraki süreçte Meslek lisesi öğrencilerimizle birlikte Kırşehir'imize, Şirin Kırşehir'imize, ahiliğin merkezine bu gezileri tekrar tekrar yapmak niyetindeyiz Allah nasip ederse. Ben misafirperverliğinizden dolayı Sayın Eyüp Bey'e ve sizlere teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımla.